Yerel seçimlerde AK Parti'nin İstanbul adayı kim olacak? Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Başbakan Erdoğan'ın AK Parti'nin İstanbul adayını dört ya da beş Aralık gibi açıklayacağını söyledi.
Hayırlı olsun diyorum İstanbul için.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Süs Bitkileri, Peyzaj ve Yan Sanayileri İhtisas Fuarı'nın açılışına katıldı. Habercilere lale dağıtan Topbaş daha sonra soruları yanıtladı. Adaylıkla ilgili önemli açıklamalar yaptı.
Sayın Başbakanımız il başkanları ve belediye başkanı toplantısında da bir kısım açıklama yapacak. Bölüm bölüm açıklama tamamlıyor. Ee, tabii ki özellikle AK Parti'nin yerel yönetimlerdeki başarısı halkımızın zaten takdirlerinde. İstanbul ortada, yapılan çalışmalar ortada. Sayın Başbakanımız bizimle ilgili, yani İstanbul'la ilgili, İstanbul'u kastediyorum bizim derken e, kararını da İstanbul'da zannediyorum belki çarşamba günü veya işte beşi gibi bir tarihte burada bölge illerini de kapsayan bir şekilde açıklama yapacak.
Bir basın mensubunun adaysız gibi gözüküyorsunuz demesi üzerine ise Topbaş, halk oylamalarına güvendiklerini söyledi.
Bilemem. Onu bilemem ama şunu söyleyeyim, tabii yaptıklarımız ortada. Ee, Sayın Başbakanımız özellikle e, kamuoyu yoklamalarında, yani halktan karşılığı olanlarla yürümeyi tercih ediyor. Özellikle bu. Ee, bizim de burada halka güvenimiz var. Halk e, yaptıklarımızı takdir ediyor İstanbul'da. Ee, İnşallah hayırlı olur diyorum.
Ve Türkiye'nin batısı